Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ın yeni bir videosundayız. Bu videoda en son yaptığımız klan savaşının e, güzel e, geçen <laughs> savaşları e, tekrarlarını izleyeceğiz arkadaşlar. E, klanımız yeni kuruldu biliyorsunuz. E, bana saldırmamış zaten. Rakip yani saldırmış sayılmaz. on iki saldırı yapmış. E, O yüzden pek bir şey diyeyim. Hatta bizim klan kalelerimiz boştu. Biz çalıştığımız için gece çalışıyorduk. Asker atamadık. Unutmuşuz. Yine de kazandık. Ee, tabii büyük bir çoğunluğu saldırmamış rakibin ama saldıranlar da gördüğünüz gibi e, pek bir şey yapamamış. Neyse biz konumuza dönelim. Ee, ilk olarak benim birinciye yaptığım bir saldırıyla başlayalım arkadaşlar. Ee, diyebilirsiniz lan bu adam senin şeyinde değil ki, sikletinde değil ki diyebilirsiniz. Ama yani oyun bize bunu attı. Ben ne yapayım yani şimdi? Ben de güzel bir saldırı yaparak onu hal hallettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üst köşeden üç tane atıcıyı bıraktım. Diğer köşeden de üç tane bırakacağım. Arkalarına da ikişer tane şifacı bıraktım arkadaşlar. Toplamda altı tane şifacı basmıştım. Diğerlerini de ortadan göndermek için bekletiyorum. Evet, kral kraliçemi ve büyük koruyucumu da attım. Arkasından kalan atıcılarımı gönderdim. Ve kalan şifacılarımı da atıcıların arkasına bıraktım. Ama o büyük koruyucuyu şifalamayı tercih etti. Olsun. Problem olmadı zaten. Ee, köyde cehennem kulesi yok. Cehennem kulesi olmaması tabii benim için bir nimet. Hani full on bir bir köy olmasam da on buçuk diyelim hadi. Daha onuncu seviye şeylerim var ama büyük koruyucu haricinde. Olsun. Ee, oyun yani adama karşı klana büyük haksızlık etmiş. Ee, böyle bir rakip vermesi bana. Benim açımdan tabii ki iyi ama rakip açısından bayağı bir haksızlık yani. Evet, gördüğünüz gibi yüzde yüz oldu zaten. Pek de anlatılacak bir şey yoktu. Hemen ikinciye yaptığım saldırıya geçiyoruz bunun ardından arkadaşlar. Bunu da ben yaptım. Ee, bundan aşağı sıralardan bir arkadaşımız, daha doğrusu Bilal saldırmış. Buradan bir yıldız almıştı. Savaşı kazanacağımızı düşünerek. Ee, ganimet için buraya saldırmıştı. O bir yıldızını almıştı ganimet için. Ee, ben de üç yıldız almak adına tekrar saldırımı yaptım. Ee, gördüğünüz gibi bir tane cehennem kulesi var şurada. O da zaten en sonlara falan kalıyor.
Gördüğünüz gibi aynı taktik. üç tane yukarı, üç tane aşağı, arkasına iki tane şifacı. Ortadan atlama büyüleriyle merkeze doğru bir yol yaptım. E, kalan atıcılarımı ve hero'larımı ortadan yol açtığım yerden gönderdim. Tabii klan kalemdeki golemle birlikte. E, arkadan da kalan büyücülerimi, sihirbazlarımı gönderiyorum. Arkadan temizlesinler diye onlar biraz şuradan hasar yiyor alt köşeden ama diğer askerlerim merkeze girdi. Aradan klan kalesi çıkıyor ama hiç sorun değil. Kraliçem güzel bir şekilde indiriyor. Gördüğünüz gibi burada cehennem kulesi biraz sıkıntı yapmaya başlıyormuş gibi görünse de orada çok fazla askerim var. O yüzden bir problem olmuyor. Hatta kraliçem gelip o cehennem kulesini patlatıyor. Şu aşağı taraf biraz bir sıkıntı yaşamış. Kralı öldürebilirdi belki de yani. Kraliçe imdada yetişmeseydi. Birbirlerini korusunlar tabii ki. İmdada yetişsin. İşi ne ya? Kral ve kraliçe diyoruz. Birbirlerini korusunlar. Büyük koruyucuyu bayağı sevdim ya. Şu anda da büyük koruyucumuz zaten altıncı seviyeye bastık. Şu an bir klan savaşı başlatmadık zaten. Bir dahaki savaşa yetişir sanırım. iki gün on iki saatte yükseliyor altıncı seviyeye. Ee, burada üç yıldız alınmış bir savaş var. Bunu izlemeye gerek yok arkadaşlar. Hemen e, dördüncüye bizim Türkiye'm Umut isimli arkadaşımızın yaptığı saldırıları söylüyorum. Arkadaşlar e, Umut video izliyor musun bilmiyorum ama e, klanda şu an için en iyi savaşan arkadaşımız Umut arkadaşımız. E, son hani ne, bu dördüncü savaşımız falan hani rakibini gayet iyi bir şekilde geçmeye başarıyor. Üçüncüyü de üçlerdi ama Valkyrie'lerin dışarı çıkıp gezmesi yüzünden üçleyememişti. Ve daha atlama büyüsü birinci seviye olduğu için bazı savaşlarda çok zorlanıyor. Gördüğünüz gibi çok başarılı bir şekilde klan kalelerini boşaltıyor. Açıkçası ben bu seviyeye geldim. Hala klan kalesi boşaltmayı düzgün yapamıyorum. Belki de savaşlarımın çoğunda üçleyemememin sebebi klan kalesini düzgün boşaltamamamdır. Gördüğünüz gibi adam oradan bir açıklık bırakmış. Önce bir iki tane bırakarak oradaki dev bombayı aldı. Daha sonra bütün askerlerini oradan içeriye sokmayı başardı. E, mesela bu arkadaşın yaptığını ben normalde yapmam. E, on iki tane sihirbazı var. Kral kraliçesi var. Fakat bunları en sona kadar saklıyor.
Hmm. Bu bir avantaj mı, dezavantaj mı tam olarak bilmiyorum ama mesela şurada bir atlama büyüsü kullandı. Bu arkadaşın her zaman atlama büyüleri böyle fail oluyor. Kaç tane savaşını izledim. yirmi saniye gibi bir süresi var zaten birinci seviyede. Çabuk bitiyor. Daha erken atsaydı belki buradan direkt içeri girebilirlerdi ama devler üst yönlerini yukarı çevirdikten sonra attığı için bir işe yaramadı. Gördüğünüz gibi kral kraliçesi ve sihirbazı hala duruyor. En sona sakladı. Onları da şimdi bırakacak. Evet, gördüğünüz gibi kalan askerlerini de bıraktı. Zaten üçlediğini düşündüğü için yeteneklerini hemen kullandı. Yani sadece kral kraliçeye bıraksa da olurmuş. Sihirbazlara gerek yok. Evet, bu da başarılı bir şekilde üç yıldız aldı. Tekrar mı yaptık? Çıkalım şöyle. Bakalım başka kim var? Şimdi Bilal'ciğimin saldırısını <laughs> izlemesek olmaz. üç yıldız almış. Aman yarabbi. Ne kadar zor bir köy. Arkadaşlar hayatınızda gördüğünüz en zor savaşı şu anda izlemektesiniz. Ve en zor taktiği izlemektesiniz. Ee, bu taktiği Bilal'den başka kimsenin düşündüğünü sanmıyorum. Ee, Bilal arkadaşımız çok <laughs> yaratıcıdır. Yani çok üretkendir diyelim daha doğrusu. Değişik değişik taktikler uygular. Hiç görmediğiniz şeyleri Bilal'de görebilirsiniz. Clash of Clans taktik üreticisidir kendisi. Gördüğünüz gibi bu saldırısında ise şi-, sihirbaz yürüyüşü yapmış. Full sihirbaz saldırısı da denilebilir. Evet. Gayet zor bir savaşı Ee, başarılı bir şekilde sonuçlandırdı. Evet. İşte bu. Gördüğünüz gibi otuz iki tane büyücü, beş tane şifacı kullanmış. Klan kalesine gerek bile duymamış. O kadar profesyonel bir saldırı. Arkadaşlar bu iki savaşı da ben yaptım Enes'in köyüyle. Pek zor olduğu söylenemez. Şu altıncıya yaptığım savaşa bir göz atalım. Hızlı bir şekilde. Gördüğünüz gibi sekiz kırması mı? Bir köy. Şu kraliçeyi yukarıdan bıraktım ama fazla dayanamadı. Ama havanı mavanı almayı başarmıştı.
Daha üçüncü seviye olduğu için pek dayanıklı değil. Yeteneği de yok. Okçular gördüğünüz gibi mahvetti olsun. Şuradaki şifacılar da oraya gidene kadar öldü zaten. Golem Pekka saldırısı yaptım klasik. Ve başarılı bir şekilde üç yıldızı aldık zaten. Dediğim gibi. Çakma bir dokuz K B bu da. Rakip mükemmel geldi ya. Hep böyle rakipler <laughs> gelse keşke. Biraz fazla kolay oluyor ama olsun. Kolay rakipleri severim. <laughs> Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde üç yıldız aldık. Şöyle aşağılara indiğimizde neler var bir bakalım. Ee, bunları göstermeyi düşünmedim ama olsun. Slayer, Holder, Krallık Holder. Şimdi dokuzuncu arkadaş on beşinciye saldırmış. Bunu hiç izletmeye gerek yok zaten. Ee, beşinci arkadaşımız gelip on üçüncüye saldırmış. Ee, Holder eğer izliyorsa selam olsun. Gerçekten çok iyi bir savaşçısın. <laughs> Şu Caser'in saldırısını izleyelim. Bu nasıl bir köy arkadaş ya? Bu videoyu çektiğime pişman olacağım neredeyse. Bu kadar ezik bir dandik bir köy olamaz ya. Umarım rahat bir şekilde üçlenmiştir. Ben olsam şu yandan girerim. Evet. Gayet rahat gözüküyor. İyi, şu ejder de aşağıya gitmiş. Fazla zaman kaybetmemiş. Türk bayrağını dikmiş ortaya. İşte ejder Türk bayrağını yakma lan. Aferin koçum. Evet, gördüğünüz gibi. Bunda nerede hava savunması var? Hava savunması sesi geliyor. Çiv çiv çiv. Evet, gördüğünüz gibi neredeyse hiç ejder ölmeden bu savaşın da son, sonu gelmiş. Bu da klan kalesinden takviye almadan rahat bir şekilde bitirmiş. Evet, ganimet saldırıları yapıyordum en son. Ganimet kastım gördüğünüz gibi dört bin, dört bin diyorum, dokuz milyon, e, altınım var. E, iksirim de bayağı vardı. Buna yatırdım. Büyük koruyucuya, o yüzden şu an iksirim yok. iki gün on iki saat. Vay be, tam gece işten geldiğimde yatırdım. on iki saat geçmiş. Ee, burada da depolarımı yükselttim arkadaşlar. Savunmayı hemen yükseltmek istemiyorum çünkü biraz böyle on buçuk tarzı takılmak istediğim için savunmaları sonradan yükselteceğim. Şurada sadece bir tane, e, ilk, ilk on bire geçtiğimde Tesla'mı yükseltmiştim. dokuzuncu seviye yaptım. Şu ana kadar karşıma hiç on bir rakip gelmedi. E, açıkçası on buçuk köy nasıl yapılır, neler yükseltmek gerekir tam olarak bilmiyorum. Ama on bire dair hiçbir şey almadım. Sadece büyük koruyucuyu aldım. Ancak, e, savunmalarda dediğim gibi Tesla'mı yükselttim.
E, depoları yükseltiyorum. Daha sonra savunmaları yükseltmeye geçeceğim. En son ekstra açılan şeyleri kurmayı düşünüyorum. Tam bir on bir köy olmak için. E, bu şekilde ilerleyeceğim. Bakalım artık ne zaman on bir köyler rakip gelmeye başlar. Bir sefer on bir köy rakip geldi. O da zaten çok düşük olduğu için, e, üçlemiştim zaten. E, arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. E, destek için kanalıma abone olabilirsiniz. Abonelik simgem ekranda çıkacak. Bir başka videolarım da ekranda çıkacak. Oradan tıklayarak direktmen gidebilirsiniz. Video önerileriniz varsa, oyun önerileriniz varsa önerebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.